Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugün Başkent'te Kariyer programımızda Başkent Üniversitesi Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü'nden çok değerli konuklarımız stüdyomuzda bizlerle olacak. Önemli sorularımıza cevaplar bulacağız yine. Başkent Üniversitesi Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Özlem Darcansoy İşeri hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ve Başkent Üniversitesi Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü Sürdürülebilir Tarım ve Gıda Sistemleri Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Doğa Selin Kayıhan hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü Sürdürülebilir Tarım ve Gıda Sistemleri Yüksek Lisans mezunu Sena Yaren Sarıcan da bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Evet Özlem Hocam, yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler alıyoruz Başkent'te Kariyer programımızda. Bugün tabii çok önemli de bir konu başlığımız var. Gıda, Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü. Sadece ülkemiz için değil, küresel anlamda çok önemli bir konuyu hocam irdeleyeceğiz. Ve bu alanda eğitime devam etmek, kariyerde fark yaratmak isteyen kişiler için de eminim çok önemli fırsatlar onları bekliyor. Ben biraz enstitüyü daha yakından tanıyalım isterim hocam sizinle.
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Ee, evet, global anlamda çok önemli bir e, konu. E, bir aslında global anlamda önemli bir e, sorun biliyorsunuz. Gıda, gıdaya erişim, sağlıklı gıdaya erişim.
Evet.
E, birazcık buradan yola çıkan bir enstitü bu. E, iki bin yirmi yılında e, üniversitemizin e, kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın e, tarlalar betonlaşmasın, Türkiye aç kalmasın mottosuyla kurulmuş bir enstitü enstitümüz. E, lisansüstü eğitim düzeyinde e, tarım ve e, gıda ve hayvancılığın geliştirilmesini, bu anlamda araştırma ve geliştirilme e, çalışmaları yapılmasının önemsendiği üniversitemizde e, birazcık bu çalışmaların bir çatı altına toplanması e, hedefiyle aslında e, süreç başladı.
E, tabii hani bu işin iki boyutu var enstitümüz açısından baktığınızda. Bir eğitim, e, eğitim işte e, lisansüstü yüksek lisans eğitimimiz devam ediyor ama tabii enstitümüz açısından önemli noktalardan biri de araştırma geliştirme çalışmalarıdır.
Evet.
E, bu anlamda biz birazcık enstitüde şu odakla çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir e, kalkınma hedeflerinin çoğunu karşılayacak şekilde ve bunları önemseyecek şekilde araştırmalar kurguluyoruz. Bu araştırmalar sadece hani e, laboratuvarda ya da işte e, binaların içinde kalan araştırmalar olmuyorlar. E, çünkü biraz kamuyla çok e, dirsek temasında olan e, bir e, gere, kesinlikle gerekiyor.
Gerekiyor da galiba değil mi hocam? Tabii ki.
Çünkü biz ürettiğimiz bilgiyi e, birazcık burada sektöre aktarmakla yükümlü hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Her şeyden önce üreticiye aktarmakla yükümlü hissediyoruz kendimizi. E, bu nedenden dolayı da kamuyla, e, kamu dediğimizde belediyeler, e, il, ilçe tarım müdürlükleri e, gibi çok farklı hani e, kamu e, temsilcileriyle çok yakından görüşüyoruz. Bunu hem Ankara ilinde yapıyoruz, hem yani hem merkezinde hem e, çevre il, ilçelerde yürütüyoruz bu çalışmalarımızı. Şehir dışında yürütüyoruz aynı şekilde bu çalışmalarımızı. Hem işbirliği çerçevesinde araştırma, aynı zamanda da araştırma bulgularımızın üreticiye ve kamuya aktarılmasını sağlıyoruz enstitümüzde.
Aktarılması.
Yine aynı zaman şekilde sivil toplum kuruluşları bizim için çok önemli. Hani bilginin aktarılması noktasında çok farklı derneklerle e, işbirliği içerisinde enstitüde çalışmaları yürütüyoruz. Temel odak noktamız, hani biraz daha da e, sınırlarsak kalkınma hedeflerinden biyoçeşitliliğin korunması, e, sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir gıda sistemleri. Gıdayı sadece biz hani tarladaki üretim olarak değil, e, tarladan alıp paketleme süreçlerine kadar hani sağlıklı, güvenli ve yüksek teknolojili e, gıda üretimine önem veriyoruz.
Yani soframıza gelinceye kadarki süreç değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Test çalışmalarımızı, kendi araştırmalarımızı ve projelerimizi de bu odak altında kurguluyoruz. Ee, hocam örnek verecektir zaten hani e, ve e, mezunumuz bu, bu anlamda.
Evet.
E, bu konular bizim için e, gerçekten önemsediğimiz e, gıda güvenliği ve e, biyogüvenlik, bu konuda çok önem verdiğimiz.
Ön plana çıkıyor.
Yani sağlıklı e, üretim ve sağlıklı tüketim aslında.
Nasıl olur? Değil mi?
Nasıl olur?
Bu uygulamaya nasıl yansır? Aslında bilimin ışığında hocam uygulamalara da tabii bu anlamda yön vermeye çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle ve bu anlamda özellikle Ankara ilinde ve ilçelerinde e, bir farklılığımızın ve e, çevrede de bir farkındalığımızın e, olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü bünyesinde tek bir anabilim dalı var. O da Sürdürülebilir Tarım ve Uygulamaları sevgili izleyiciler. Anabilim Dalı Başkanımız da burada. Tekrar hoş geldiniz Doğa Hocam.
Tekrar hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi önemli, Özlem Hocam'dan enstitü hakkında bilgiler alıyoruz. Tabii konunun önemi çok büyük. Ben anabilim dalını tabii daha yakından tanıyalım isterim hocam. Özellikle de aslında tabii ki bu anlamda nasıl bir ders içeriğine sahip? Adaylar için önemli bir soru ve kimler tercih edebiliyor hocam bu alanı? Hemen bilgiler alalım sizden.
Tabii ki e, hocamın da belirttiği gibi aslında tarladan e, çatala diyoruz hatta. E, tarladaki üretim sistemlerini hem e, baz alan bir e, çatı altında toplanıyor hem de e, sonrasında işte e, gıda, e, gıda işlenmesi, işte gıda güvenliği dedi hocam.
Evet.
E, ve işte lojistiğine kadar. Dolayısıyla böyle çok e, aslında geniş kapsamlı bir e, dal diyebiliriz, bir alan diyebiliriz. E, dolayısıyla da e, çok disiplinli.
Evet.
E, hem de interdisipliner diyoruz, yani disiplinler arası da çalışmaları içeriyor. Dolayısıyla çok farklı farklı birimlerden, e, hocalarımızdan biz destek alabiliyoruz. Dediğim gibi konu başlıkları çok farklı farklı olduğu için örneğin gıda mühendisi bir hocamız bize destek verebiliyor.
Evet hocam.
Eczacılıktan, e, moleküler biyoloji ve genetikten hocalarımız destek verebiliyor. Bu şekilde multidisipliner bir şekilde yürütüyoruz.
Hı hı.
E,
Kimler başvurabilir hocam peki? Bu önemli bir soru.
kimler başvurabilir? Aslında evet, e, kimler başvuramaz deseniz aslında yani başvurmamalı dediğimiz hiçbir e, mezun yok.
<laughs>
E, tabii ki evet, ama hemen akla gelen işte e, Ziraat Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler, Fen Edebiyat Fakültesi, mühendislikler e, ki işte gıda mühendisliği dedik, e, çevre mühendisliği, kimya mühendisliği gibi e, bu şekilde çok geniş e, alanlardan biz bekliyoruz adaylarımızı.
Lisans mezunu olmak yeterli mi hocam? Bu önemli. Aslında Özlem Hocam, ben hep doğru seçim programlarımızda işte evet bölüm meslek seçecek adaylar, bir de üniversite seçecekler diyordum. Burada da yine çok önemli diye düşünüyorum. Yüksek lisans doktora programları içinde. Çünkü o üniversitenin altyapısı çok kıymetli. Siz de az önce Doğa Hocam'ın da belirttiği gibi gerek seçmeli derslerle gerek aslında belki de e, uzmanlaşmak istenen alanlarla ilgili farklı alanlarda derslere girebilmek, dersleri seçebilmek, belki değil mi hocam amaca uygun ilerleyebilmek mümkün. Neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle öyle. Tabii bu anlamda e, üniversitemizin ciddi bir altyapı avantajı olduğunu söyleyebilirim. Her şeyden önce laboratuvar gerektiren çalışmalarda Örneğin moleküler biyoloji ve genetik bölümünün e, laboratuvar altyapısı çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Evet.
E, yani bir zaten hani e, bizim belli noktalarda enstitünün bir de bünyesinde laboratuvar alanlarımız mevcut olmakla birlikte hani bunların yetersiz kaldığı ya da lokasyon olarak erişimin daha kolay olduğu e, noktalarda e, farklı birimlerden destek destek alabiliyoruz biz. E, buna ek olarak Kahramankazan bölgesinde, Kahramankazan kampüsünde bizim sera alanlarımız var. Sera uygulama, deneysel uygulamalarımız orada yapılabiliyor. Açık tarla uygulama alanlarımız mevcuttur. İşte hayvancılıkla ilgili noktalarda hani başka hani çift, çiftlik ortaklıklarından destek alabiliyoruz biz. Bu şekilde hani uygulama alanlarımız çok çeşitli, farklı. Hal böyle olunca hani pek çok konuda da öğrencilerin tez çalışmalarını hem teorik anlamda hem de uygulama anlamında destekleyebiliyoruz.
Değil mi? Uygulamalar kıymetli. Doğa hocama da ben bu aşamada dönmek istiyorum. Teorik dersler kadar tabii ki yine uygulamaların önemli olduğunu vurguluyoruz hocam. Biraz bu konuyu konuşalım.
Evet.
Nelere vurgu yapmak istersiniz?
Evet, bizim uygulamalı derslerimiz yok. Hepsi teorik. Fakat e, tez sürecine gelindiği zaman hocamın da söylediği gibi e, aynen öyle.
Tabii ki. Değil mi? Uygulama karşılarına çıkıyor.
Tabii ki hani öğrencinin de yöneldiği alana bağlı olarak işte e, bizim danışmanlığımızda e, tezlerini yürütüyoruz.
Muhakkak.
E, bunlar laboratuvar deneyleri de olabilir.
Tabii.
E, açık arazi dediği gibi hocamın yani bir sürü açık arazi e, alanımız var.
Çalışmaları da olabilir.
E, hem kampüste hem diğer yerleşkelerde. E, sera ve e, aslında tarla denemeleri bile yapabilecek fırsatı buluyorlar.
Tez dönemi biraz daha stresli bir dönem olarak mı görülüyor? Yanlış mı düşünüyorum?
Lisans üstünde genel olarak öyledir.
Biraz öyle.
Yani hem yüksek lisans hem doktora çalışmalarında evet.
Bu alanda yüksek lisans yapmanın önemini nasıl vurgulamak lazım hocam? Şimdi günümüzde artık lisans mezunu olmanın çok yeterli olmadığını görüyoruz aslında. Fark yaratabilmek çok kıymetli.
Kesin, kesinlikle öyle. E, şimdi her alanın, her lisansın e, lisans eğitiminin içeriği biraz daha geneldir. E, mesleki yeterlilikler çerçevesi tanımlanmıştır. E, ve bu bağlamda farklı farklı alanlarda hani mesleki yeterlilik verilir. Fakat e, biraz daha özelleşen konularda ki mesela işte e, sürdürülebilir tarım çok özel ve odak bir konudur aslında.
Evet, evet.
Hani hangi mezun hangi altyapıdan geliyor olursa olsun bu konuyla ilgili çalışma yapacaksa ya da bir bakanlıkta çalışıyor olabilir, bir uzman olabilir ama o özel alanda mesela yatırımları değerlendiriyordur örnek olarak. Bu anlamda kendi lisans eğitimine ek olarak e, bizlerin eğitim programında bulunan bu konudaki dersler ona farklı bir bakış açısı e, ve özellikle yürüttüğü tezde bu anlamda örtüştürürse çok da güzel uzmanlığına destek ve çalışma alanının önünü açacaktır.
Örtüşüyorsa tabii ki büyük bir avantaj.
Hani lisan, yüksek lisansı biz birazcık daha iş hayatında böyle bir farklılık yarattığı e, olarak tanımlıyoruz genellikle.
Şimdi Doğa Hocam, pek çok farklı lisans mezunu başvuruyor. Pek çok alandan öğrenciniz var. Çoğu da profesyonel iş yaşantısına devam ediyor aslında Özlem Hocam'ın da dediği gibi. Peki dersler nasıl organize ediliyor hocam? Hemen konuşalım.
Evet, çok doğru bir noktaya değindiniz. E, genelde zaten bize başvuran öğrencilerimiz çalışıyor vaziyette oluyorlar. O yüzden de ders saatlerimiz bizim hep e, altıda e, başlar. Onlar için e, Sena da söyleyecektir. Aslında çok avantajlı bir durum oluyor.
Evet, gerçekten önemli.
Hı hı.
Ben biraz bu anlamda da mezunumuzu yakından tanıyalım isterim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Sevgili Sena Yaren Sarıcan, aslında siz sürdürülebilir tarım ve gıda sistemleri yüksek lisans mezunusunuz. Ama Başkent Üniversitesi'nde de Bilgi, İnovasyon ve Teknoloji Transfer Ofisi'nde çalışmaya devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet,
Nasıl yüksek lisans yapmaya karar verdiniz? Lisansınız neydi? Hemen onu da konuşalım dilerseniz.
ben gıda mühendisliği mezunuyum aslında. Ee, yüksek lisans yapmayı hep düşünüyordum. Ee, ve tarım bilimi, e, çevre bilimi, tarımsal biyoteknoloji alanına da hep ilgim vardı. Lisansta okurken de vardı. Ee, bu anlamda da Ankara'da hangi okulda bu alanda kendimi geliştirebilirim, uzmanlaşabilirim diye araştırdığımda e, Ankara'da tek Başkent Üniversitesi'nde sürdürülebilir tarım bölümü olduğunu gördüm. Ee, bu şekilde başlamıştım yüksek lisansa.
Nasıl geçti öğrencilik süreci?
Benim için keyifliydi aslında. Ee, başladıktan sonra e, bir Avrupa Birliği projesinde de yer aldım. Onunla birlikte yürüttüm aslında. Ee, bu yüzden farklı alanlarda kendimi geliştirme imkanı buldum.
Aslında çalışmaya da devam ettiniz diyebiliriz o zaman.
Evet, evet.
Evet.
Ee, yani hoca çeşitliliği e, çok fazla. Farklı bölümlerden hocalarımız var. Ee, bu anlamda biraz da yüksek lisans öğrencilerine destek olunuyor aslında. Çünkü akşam derslerinin olması e, ve hocalarla yakın iletişim kurabilme açısından e, evet çok avantajlı oluyor aslında bu bölüm.
Hı hı. Çok kıymetli değil mi? Birebir tabii ki iletişim kurmanız gerektiren pek çok durum ortaya çıkabilir.
Hı hı. Evet,
Gerek ders, gerek tez döneminde aslında.
evet.
Tez süreciniz nasıldı?
Yani her yüksek lisans öğrencisinin olduğu gibi biraz zorlayıcı zamanları oldu. Ee, ama hocalar da bu anlamda çok destek oluyorlar zaten. Ee, bir de Başkent Üniversitesi'nde laboratuvar e, imkanı da çok geniş aslında.
Hı hı.
Ee, Özlem Hocam'ın da bahsettiği gibi Kahramankazan ilçesinde bir e, yerleşke var. Ee, oradaki laboratuvar, e, Bağlıca kampüsündeki laboratuvarları kullanma imkanı oluyor.
Hı hı. Siz tez döneminde sık sık kullandınız mı laboratuvarları?
Bu anlamda da aslında evet, evet ben sıklıkla hem e, Kazan'da hem de Bağlıca kampüsündeki laboratuvarları kullandım.
Hı
E, bu anlamda da çok verimli geçti benim için aslında.
Hocam lisansta da çok önemli ama sanki yüksek lisans doktora eğitiminde o hoca öğrenci ilişkisi, birebir çalışma süreci çok daha kıymetli, çok daha kritik.
Kesinlikle öyle. Ee, enstitümüzde önemli noktalardan bir tanesi öğrencilerle, yani da, e, geldikleri andan itibaren bir e, danışmanla zaten e, başlıyorlar ve ders seçimi, hani nasıl ilerleyecekleri konusunda danışmanlarıyla e, devam ediyorlar. E, daha sonrasında ise tez danışmanları atandıktan itibaren e, öğrencilerimiz danışmanlarıyla, tez danışmanlarıyla birebir görüşerek e, çalışmalarını başlatıyorlar. Tez önerilerini buna göre şekillendiriyorlar. E, çok e, disiplinli bir alan olduğu için bu ve de e, interdisipliner bir alanda olduğu için aynı zamanda bazen tek tez danışmanı yeterli de olmuyor. İkinci bir danışman da atıyor.
Olabiliyor mu hocam?
Tabii tabii ikinci bir danışman da atıyoruz e, ki hani farklı uzmanlık alanları gerektiriyorsa öğrencinin e, çalışmalarının daha da iyileşmesi, daha da farklı bir boyut kazanması için e, bu kısmı da çok önemsiyoruz biz.
Destek olunsun değil mi hocam? Tabii. Ki sonuçlar daha da sağlıklı alınabilsin muhakkak.
Kes, kesinlikle öğrencilerimizi proje yazımı konusunda destekliyoruz. Hani e, Sena'nın da tezi kapsamında bilimsel araştırma projeleri, tezi bilimsel araştırma projeleri e, tarafından desteklendi. İşte hani e, başka şu anda yürütülmekte olan e, tezlerimiz iş, içinde TÜBİTAK başvurularımız e, yapıldı. Farklı farklı fon kaynaklarını iç, üniversite içi ya da dışı e, kullanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Öğrencilerimizi tabii farklı projelere de engaje etmeye çalışıyoruz. E, sevgili Sena bunun çok güzel bir örneği, örneğidir aslında. E, kendisi yüksek lisans tezi sırasında bir Avrupa Birliği e, projesinde görev yaptı ve e, hem çiftçilerle hem de il ilçe e, müdürlükleriyle çok yakından çalışma fırsatı buldu.
Evet, Ankara'nın Ankara'nın yedi farklı ilçesindeki çiftçilerle çalışma imkanı bulduk.
Hemen dönelim size.
Ee, Burada çiftçilere hem uygulama hem de e, teorik eğitimler gerçekleştirdik. Bu da aslında e, yüksek lisans sürecimdeki o eğitim aşamasına önemli bir katkıda bulundu.
Aldığınız eğitimlerin, yüksek lisans yapmanın şu anda iş yaşantınıza katkıları neler oldu desem, neler söylersiniz?
E, Yani şöyle aslında ben e, gıda mühendisliğinden mezun olduktan sonra e, böyle disiplinler arası bir programa başlamış olmak e, daha farklı e, perspektifte olaylara bakabilme ve daha etkili çözümler bulabilme alanında aslında kendimi geliştirmiş oldum.
Hı
E, farklı alan, yani farklı bakış açılarıyla e, durumları ele almak bu anlamda çok etkili oldu benim için.
Etkiliydi değil mi? Aslında Doğa Hocam hızlı geçen bir süreç, çok da iyi değerlendirilmesi gereken bir süreç. Tabii ki çoğu öğrenciniz çalışıyor, çalışma hayatına devam ediyor. Bir taraftan da öğrencilik hayatı devam ediyor. Şimdi bu süreçte tabii ki sizin destekleriniz çok kıymetli. Kimler tercih etsin hocam bu alanı? Aslında burada amaçlar tabii ki çok önemli. Eğitim multidisipliner de olabiliyor. Ee, ve gerçekten pek çok farklı disiplinle de ilişkili halinde e, yürütüyoruz dediniz. Hocam kimler tercih etsin, kimler uygun aday?
Hı hı. Yani şöyle söyleyelim, e, aslında sürdürülebilir tarım veya işte sürdürülebilir gıda sistemlerine dair e, herhangi bir e, meslek dalında kendisini geliştirmek isteyen herkes başvurabilir. E, bu konuda e, zaten hani ömür boyu öğrenme diyoruz, ömür boyu öğrenme prensibini e, benimsemiş kişiler.
Hı hı. Değil mi?
E, şeye de inanıyoruz bu arada, e, bazı iş yerleri artık günümüzde e, sürdürülebilir tarımı e, amaç edin, amaç edinir bir hale geldiler. E, dolayısıyla böyle iş yerlerinde istihdam edilebileceklerine de inanıyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde bir gelecek düşünenleri, özellikle bu konuda kendini geliştirmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Doğa Hocam aslında şunu da hemen hatırlatmak lazım. Yılda iki kez değil mi başvuru yapabiliyor adaylar ve en güncel bilgiler yine internet adresinde hocam.
Web adresimizde, evet, e, web adresinden takip etsinler.
Evet.
Dediğiniz gibi yılda iki defa e, başvuru için e, oradan e, gerekli koşulları da sağlayarak e, takip edebilirler.
Tabii sınavları değil mi tamamlamaları, gerekli ortalamaları sağlamaları gerekecek.
Hı hı. Evet, evet. On, o bütün bilgileri orada bulacaklar.
Bütün bilgiler, güncel bilgiler var.
Hı hı.
Bu çok önemli bir bilgi gerçekten.
Hı hı.
Ee, Özlem Hocam, araştırma alanları çok geniş. Ama kısaca da olsa değinelim isterseniz hocam. Çünkü adaylar belki evet ben bu alanı merak ediyorum diyebilirler. Neler söylersiniz?
Tabii. E, mesela e, şu son zamanda odaklandığımız e, iki tane önemli nokta var. Bir tanesi döngüsel biyoekonomi. E, atıkların geri kazandırılarak biyoekonomi, biyoekonominin içinde tekrar var edilmesi, kullanılabilir olması, işte böylelikle karbon ayak izinin düşürülmesi gibi e, çok farklı çeşitlendirilmiş, e, bunun alt kırılımlarında çeşitlendirilmiş başlıklar altında e, çalışmalar e, yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
En azından yapmak için projelerde yazıyoruz. Bunları farklı e, Avrupa Birliği projeleri olarak kurguluyoruz ya da S T K'larla ortaklaşa kurguluyoruz. İkinci önem verdiğimiz nokta tek sağlık kavramıdır. E, bildiğiniz gibi artık sağlığı sadece hani sağlık bağlamında değil, e, çevre, insan sağlığı olarak değerlendirmiyoruz.
Evet. Ya da insan sağlığı olarak değil.
E, çevre sağlığı, hayvan sağlığı, bitki sağlığını, bunların hepsini bütüncül olarak değerlendirilen, değerlendiren holistik bir yaklaşım aslında dünyada çok daha araştırmada hakim. Ee, biz de bunu önemsiyoruz ve bu anlamda da üniversitemizin farklı birimlerle de işbirliği içerisinde olarak e, biz kendimiz de üzerimize düşeni bu anlamda e, alarak e, araştırmalarımızı kurguluyoruz ve bu anlamda sadece araştırma da değil tabii, öğrencilerimizin de katıldığı önemli bu anlamda sempozyumlar düzenliyoruz.
Evet.
Farklı paydaşlıklarımızla işte e, hem döngüsel biyoekonomi anlamında hem tek sağlık anlamında bunların ilklerini gerçekleştirdik, gerçekleştirdik geçtiğimiz yıl içerisinde. E, bu da bizi çok mutlu etti. Öğrencilerimizden de çok olumlu geri bildirimler aldık bu konuda.
Ne güzel hocam. Bunlar da tabii eminim gurur kaynağı olarak değil mi?
E, elbette, elbette hepimiz için elbette.
<laughs> Anlattığınız, paylaştığınız şeyler. Ben son mesajlarınızı almak isterim. Sevgili mezunumuza sormak istiyorum ilk olarak. E, adaylara son mesaj ne olur? Aslında tabii ki yüksek lisans ve doktora eğitimi gerçekten önemli ve zorlu bir süreç. Hiç kolay bir süreç değil.
Evet.
E, neler önerirsiniz? Son mesajınız neler olur?
Yani kendini sürdürülebilir tarım ve sürdürülebilir gıda sistemleri alanında geliştirmek isteyen e, herkes için öneririm aslında. E, hem Başkent Üniversitesi olduğu için hem de e, bölümün zengin bir akademisyen çeşitliliğine sahip olduğu için çok verimli geçirecekleri e, bir yüksek lisans süreci olacaktır. Bu anlamda
Gelip araştırma yapmış mıydınız tercih döneminde? Yani o e, süreçte, başvuru sürecinde?
evet, araştırmıştım, e, kampüsü gezmiştim. Bunu da tavsiye ediyorum. Yani bütün adaylara, evet, kampüs de çok önemli çünkü.
Önemli değil mi?
E, aynı zamanda hocalarım da bahsettiği gibi e, bir yerden hibe almak, yani bir proje yapma anlamında çok destekleyici bir kurum.
Hı hı.
E, bu yüzden de aslında tavsiye ediyorum.
Çok önemli bu projeler.
Evet.
Eminim sizin de öğrenciliğinizde, yüksek lisansınızda zaten önemli tecrübeleriniz olmuş.
Hı hı.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum, doktora yapma gibi bir planınız var mı? İlerleme gibi bir plan?
Şu an için değerlendiriyorum.
Peki, kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Doğa Hocam, sizin de son mesajlarınızı hemen almak isterim. Sürdürülebilir tarım uygulamaları ve gıda sistemlerini konuştuk. Önemli bilgiler aldık. Adaylara son mesaj ne olur?
Son mesaj, bu konuda kendisini geliştirmek isteyen, bilgisine bilgi katmak isteyen herkesi bekliyoruz. Aslında e, tüm dünyayı ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. E, sürdürülebilir derken de e, uzun vadeli çözümlerden bahsediyoruz aslında. Sadece kısa vadeli değil, uzun vadeli. Dolayısıyla e, bu konuda bu çözümlere ortak olmak isteyen, e, bu konuda da e, gelişip geliştirmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Özlem Hocam, son mesaj sizin. Gıda Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü dedik. Bu enstitü altında önemli bir anabilim dalı var ve yüksek lisans programı hakkında da bilgiler aldık. Nedir hocam son mesaj?
E, son mesaj, e, uygulamanın içinde bir kişi olabilirsiniz.
E, bir bakanlıkta bir uzman olarak çalışıyor olabilirsiniz, bir proje ofisinde çalışıyor olabilirsiniz.
Evet.
E, kooperatif alanında çalışıyor olabilirsiniz. Çalıştığınız alt alan ya da işte e, alan e, ne olursa olsun, hani e, konunuz, odağınız eğer sürdürülebilir tarım ve gıda ile ilgiliyse en azından bu konuda birazcık daha gelişmek için, e, işimizde bir miktar daha öne çıkmak ve fark yaratmak için bence düşünülebilir.
Fark yaratmak için değil mi?
E, en azından bir e, gelip e, gelsinler, konuşsunlar, kampüsümüzü görsünler, bizlerle görüşsünler. E, belki destek olabiliriz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçle ilgili önemli bilgiler aldık, önemli tecrübeler edinmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Zaman ayırdınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Gıda, Tarım ve Hayvancılığı Geliştirme Enstitüsü bünyesinde yer alan Sürdürülebilir Tarım Uygulamaları ve Gıda Sistemleri Anabilim Dalı altındaki tezli yüksek lisans programı ile ilgili önemli bilgiler edindik. Önemli konu başlıkları hakkında bilgiler almış olduk değerli konuklarımızdan. Yarın yine aynı saatte farklı bölümlerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.